Davulcum niye anlamıyorsun ya? Para yoksa çıkmıyorum.
Ya ben bunu nasıl söyleyeyim şimdi patron Allah aşkına ya?
Söz verdi. Üstelik faizle borç istedik. Bedava da vermiyor zaten.
Ha.
Ya yarın verir yine. Siz niye şey yapıyorsunuz böyle?
Ya ne yarın veriyor? Oyalayıp duracak işte her zamanki gibi.
Artık yemezler. Git bana söz verdiği parayı al buraya getir. O zaman çıkarım.
Ama bak Dilber.
Bak Davul benim kafamı bozma ha. Hadi.
Peki. Kamuran abi. Dilber sahneye çıkmayacağım diyor.
Sebep?
Bir ödeme varmış da onu alamamış.
Allah'ım sen sabır ver.
Abi benim de çok benzer bir konuydu.
Zerre, fıstık yer misin?
Buyur abi. Yok yemeyeyim abi sağ ol.
Gidebilirsin o zaman.
Ha. Tamam.
Ulan ben ATM miyim? Nakde sıkışan bana geliyor ya. Allah Allah. Davul, yeri geldiğinde ben kendime bile para vermiyorum. Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum abi.
Muhasebeye söyle versin parasını.
Emredersiniz abi.